Büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmenin mücadelesini vereceğiz. Unutmayınız, Türkiye yüzyılının yükselişinin önüne kimse geçemeyecek. Yollar boyunca o ne muhteşem bir katılımdı. Şu anda alanda resmi rakam doksan bin. Yollarda elli bin. yüz kırk bin. Maşallah. Bu ne demektir? Pazar günü Esenler sandıkları patlatarak sesini duyuracak. Ben size inanıyorum. Her zaman olduğu gibi Esenler'e güveniyorum. İnşallah pazar günü de Esenler bir başka ses verecek ve inşallah bu kardeşini evet gönderiyorsunuz. Şüphe yok. Sevgili İstanbullular, Esenler'in saygıdeğer güzel insanları, başımızın tacı kıymetli hanımlar, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, aziz kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Buradan sizlerin vasıtasıyla tek tek, haneleriyle, sokaklarıyla, caddeleriyle tüm Esenler'i selamlıyorum. Gönüllerimizi buluşturan Rabbime hamd ediyorum. Bizlere sizlerin şu sevgisini bahşeden Rabbime hamd ediyorum. Aşkınız için, vefanız, kadir şinaslığınız, bütün bunlardan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Siz bizi hiçbir zaman yanıltmadınız. Aşkla, şevkle, hasretle her zaman Esenler sandıklarda patladı. Bugün bu meydanda muhabbet var. Samimiyet var. Bir kelamı kibardan ne diyor? Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Siz işte bütün bu aşkınızı o kaynaktan alıyorsunuz. Bugün bu meydanda birbirini Allah için sevenler var. Bugün bu meydanda gönülden gönüle giden o gizli yol var.
Bugün bu meydanda sadece bizlerin sırrına erebileceği bir dayanışma var. Dört yol meydanından tüm Esenler'e, oradan da tüm İstanbul'a dalga dalga yayılan büyük bir sevda var. Hani şair Erdem Beyazıt diyor ya, okuyayım mı? Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir. Sevdi mi cennet. Eller bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. İşte bugün bu meydanda dosta güven, ülkemizin hasımlarına korku salan dirayetli bir duruş var. Şu coşkuyu görüp de duygulanmamak mümkün mü? Şu kararlılığı görüp de gururlanmamak mümkün mü? Bu kardeşinizin etrafında şu kenetlenmeyi görüp de Allah'a şükretmemek mümkün mü? Rabbim hepinizden razı olsun diyorum. Rabbim yol arkadaşlığımızı daim eylesin diye dua ediyorum. Kardeşlerim, yedi Mayıs tarihinde İstanbul Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde tarihe geçen bir miting gerçekleştirmiştik. bir milyon yedi yüz bin kardeşimiz Atatürk Havalimanı'nda, hatırlayın o günü, toplanmıştı. Bu tabii birilerine korku verdi. Ama bizlere de aşk, sevda verdi. Tek yürek, tek bilet olduğumuz o muhteşem mitingin rüzgarıyla on dört Mayıs'ta ne yaptık? Sandığa koştuk. Yüzde seksen yedinin üzerinde bir katılımla dünyaya örnek bir demokrasi dersi verdik. Dünyada böyle bir yer bulamazsınız. Yüzde kırk, yüzde elli buralarda seçimler yaparlar. Bizde ise yüzde doksana dayandı. Böyle bir seçim. Tarihimizin en yüksek katılımlarından bir seçimi gerçekleştirdik. Hangi siyasi partiye oy verirse versin, sandığa giden her bir vatandaşıma teşekkür ediyorum. Esenler milletvekilliği seçiminde İstanbul birincisi oldu.
Bunu biliyor musunuz? Cumhurbaşkanlığında da Avrupa yakasının birincisi oldu. Yüzde altmış ikiyi aşan oy oranıyla şahsıma büyük teveccüh gösteren siz kardeşlerime hasreten şükranlarımı sunuyorum. Hep söylediğim gibi milletin iradesinin başımızın üstünde yeri vardır. İlk turda Allah'a hamdolsun rakiplerimize hatırı sayılır bir fark attık. Sonuçların açıklanmasıyla birlikte parlamento seçimleri defteri artık kapandı. Milletimiz üç yüz yirmi üç milletvekilini Cumhur İttifakı'na vererek aslında hangi irade tarafından yönetilmek istediğini de beyan etti. Şimdi Millet İttifakı ne yapıyor? Ya ne yapacaksınız siz artık? Parlamentonun dışında kaldınız. Bay Bay Kemal, sen ne yapacaksın? Bir defa parlamentoya sırtını dayamadıktan sonra yapabileceğin bir şey var mı? Yok. Yasama organı neresi? Parlamento. E parlamentoda üç yüz yirmi üç kimde? Cumhur İttifakı'nda. E sen nasıl kanun çıkaracaksın? Şimdi ben diyorum ki Esenler sana yol vermedi. Bay Bay Kemal. İnsanımız ne diyor? Bir kez daha istikrar sürsün, Türkiye büyüsün diyor. Tercihini bizden yana zaten kullandı. Şimdi önümüzde kritik bir imtihan olan Cumhurbaşkanı seçimlerinin ikinci turu var. Bu pazar yine sandıklara giderek on dört Mayıs'ta yarım kalan işimizi inşallah çok daha güçlü bir şekilde tamamlayacağız. Yasama ile yürütmenin işbirliği içinde çalışmasını sağlayacak şekilde oylarımızı kullanacağız. Burada bir çift başlılık oluşmasına izin verebilir miyiz? İzin verebilir miyiz? Öyleyse pazar günü sandığa gidip oyumuzu kullanacak ve Erdoğan kardeşinize birinci turda olduğu gibi bu destekle beraber inşallah üç yüz yirmi üçün güçlü bir şekilde Türkiye'yi yönetmesine karar vereceğiz. Çünkü biz koalisyonların acısını geçmişte çok çektik. Artık bu acıları bir daha çekemeyiz. Devlet organları arasındaki çekişmelerin bedelini çok ağır ödedik. Hatırlayın, rahmetli Ecevit'in önüne anayasa kitapçığını fırlatanların O nobran tavrı bu milletin milyarlarca dolar parasına mal oldu. Şimdi Bay Bay Kemal işte o anayasa kitapçığını fırlatanlarla beraber yürüyor. Ama bizim farklılığımız var. Biz öyle anayasa kitapçığı filan fırlatmayız. Biz anayasa kitapçığını okur, kararımızı da ona göre veririz. Toplam ömrü iki üç ayı dahi bulmayan koalisyon hükümetleri gördük. Haftalar boyunca hükümetin kurulamadığı dönemlere şahit olduk. Siyasi istikrarsızlık Türkiye'ye altın değerinde yıllarını kaybettirdi. Terörün, vesayetin yıllarca bitirilememesinin sebeplerinden biri buydu. Siyaset kurumu hizmet ve eser yerine kriz üretti. Sürekli gerilim üretti. Bundan da en çok milli irade düşmanı antidemokratik güçler istifade etti. Ne zaman yasama, yürütme ve yargı uyum içinde çalışmaya başladı, işte o zaman ülkemiz ekonomik olarak da siyasi olarak da güç kazandı. Biz ülkeyi yönetme sorumluluğunu üstlendiğimiz iki bin ikiden itibaren işte bunu başardık. Bunu yaptık. Batı bunu hazmedemedi. Batı bunu hazmedemeyince ne dediler bütün dergilerinde? Erdoğan'ı yıkmak lazım dediler. Yıkabildiler mi? Pazar günü yıkabilecekler mi? Siz oldukça yıkamazlar. Dersi inşallah pazar günü bunlara en güzel şekilde vereceğinize inanıyorum. Uzun yıllar sonra vatandaşımız hak ettiği hizmetlere hamdolsun bizimle ulaştı. E ben de Esenler'le gurur duyuyorum. Bu denli oyları aldıktan sonra sizinle gurur duyulmaz mı? Sevgili gençler, hanım kardeşlerim, Türkiye daha önce göremediği yerlere, hayal dahi edilemeyen yerlere bizimle geldi. Milletimiz ülke tarihinin en büyük yatırım, Ve kalkınma hamlesiyle yine son yirmi bir yılda tanıştı. Demokrasimiz en güçlü konumuna bu dönemde çıktı. Terör örgütleriyle en başarılı mücadele bu dönemde verildi. Küresel siyasette ülkemizin ağırlığı yine bu dönemde arttı. Hak ve özgürlükler adına en ileri reformlar yine bu dönemde yapıldı. Kürt kardeşlerimizin meselelerinden Alevi vatandaşlarımızın taleplerine kadar tüm adımlar bu dönemde atıldı. Bölgeler arasındaki gelişmişlik farkları yine bu dönemde giderildi. Şimdi isterseniz şöyle özetin özeti mahiyetinde ülkemize kazandırdığımız eserlere şöyle bir bakalım, İzleyelim. yüz yılın işini yirmi yıla sığdırdık.
Yerli otomobilimiz TOGG'u, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tankımızı, milli helikopterimizi, milli silahlarımızı, milli denizaltılarımızı, milli muharip uçağımızı, eğitim ve destek uçağı Hürjet'i, insansız savaş uçağı Kızıl Elma'yı, yerli hava savunma sistemlerini, ilk istihbarat gemisi T C G Ufuk'u, dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu'yu, yerli ve milli ilk gözlem uydumuz İ M C'yi, organize sanayi bölgeleri, ilk sürü İHA gösterisini, sondaj gemileri, Karadeniz'de doğalgaz keşfi, doğalgazı bedava, Akkuyu nükleer santralini, Türk akımı, Mavi akımı, TANAP'ı, Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattını, Bor karbür üretim tesisini, iki buçuk milyon konutun dönüşümünü, en büyük sosyal konut hamlesini, deprem bölgesinde yeni konutlar, üç yüz altmış dokuz millet bahçesi, beş buçuk milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, Yusufeli Barajı'nı, geri dönüşüm tesisleri, tersaneler, limanlar, Marmaray, Avrasya Tüneli'ni, hızlı tren ağı, havaalanları, metrolar, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Nisibi Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, dünyanın üçüncü deniz dolgulu havalimanını, milli elektrikli tren seti üretimini, dev şehir hastaneleri, yerli aşı Turkovak'ı, yerli tıp cihazları, seksen bir ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitimi on iki yıl, ders kitaplarını ücretsiz, öğrencilere ücretsiz süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar yardımı, okullara akıllı tahta dağıtımı, robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, İstanbul Finans Merkezi'ni, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini, E Y T düzenlemesini, kamudaki sözleşmeli personele kadro, asgari ücrete tarihi zam, memur maaşlarına artış, en düşük emekli aylığını yedi bin beş yüz lira, bayram ikramiyesini iki bin lira, elektrikte indirim, K D V'de indirim, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, en düşük engelli aylığını bin beş yüz doksan dört lira, evde bakım aylığını dört bin üç yüz otuz altı lira, yaşlı aylığını bin dokuz yüz doksan yedi lira, en düşük dul ve yetim aylığını dört bin yüz yirmi beş lira, evde sağlık hizmetlerini, yerli uzay hamlesini, kutuplarda araştırma merkezi, Ayasofya'yı tekrar cami, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara C S O binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, İstanbul Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce tarihi yapının restorasyonunu, tarihi camilerin restorasyonunu, tarihi sinagogların restorasyonunu, tarihi kiliselerin restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, Rami Kütüphanesi'ni, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ni, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı, Türkiye'yi Diplomasi Merkezi, İstanbul Tahıl Anlaşması'nı, K K T C ve Libya ile M E B anlaşmalarını yaptık. Hastane sayısını, M R cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, ülke ekonomisini üç kat, ihracatı sekiz kat, Merkez Bankası döviz rezervlerini beş kat, asgari ücreti on beş kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrikte kurulu gücü üç kat, doğalgazlı il sayısını, yenilenebilir enerjinin payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını artırdık. Hava kirliliğini, karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayinde dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranlarını azalttık. Katsayı zulmünü, başörtüsü yasaklarını, üniversite harçlarını, tarihi eser kaçakçılığını, I M F borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği, istikrarsızlığı bitirdik. P K K, P Y D ile, FETÖ ile, DAEŞ'la, vesayet odaklarıyla, çetelerle, uyuşturucuyla, sapkın akımlarla mücadele ettik.
Saymakla bitiremeyeceğimiz nice eserlerimizle ülkemizin her karışına mührümüzü vurduk. Nasıl buldunuz? İşte bunlar devlet organlarının uyum içinde çalışmasının sonucudur. Bizden önce yapılamamasının sebebi de siyasi istikrarın ve güçlü bir yönetimin olamayışıdır. Bu iklimin zedelenmesine Allah'ın izniyle pazar günü müsaade etmeyeceğiz, değil mi? Mecliste Cumhur İttifakı, Cumhurbaşkanlığında da bu kardeşinizle durmak yok, yola devam diyeceğiz. Şimdi buradan bir soralım. Esenler yirmi sekiz Mayıs'ta durmak yok, yola devam diyor muyuz?
yirmi sekiz Mayıs'ta doğru adamla yola devam diyor muyuz? yirmi sekiz Mayıs'ta sandıkları patlatıyor muyuz? Bunun için pazara kadar kapı kapı dolaşıyor muyuz? İşte Esenler bu. Kardeşlerim, İstanbul demek Türkiye demektir. Burada ülkemizin tüm illerinden, ilçelerinden insanımız bulunuyor. Esenler ise İstanbul'un en kozmopolit ilçeleri arasında yer alıyor. Esenler'e bakan İstanbul'u görür. İstanbul'a bakan ise tüm renkleriyle, tüm güzellikleriyle Türkiye'yi görür. Burada Alevisi, Sünnisiyle, Türk'ü, Kürdüyle, Lazı, Çerkeziyle, Boşnağıyla herkes bir arada gönül gönüle yaşıyor. Esenler'de ayrılık gayrılık yok. Esenler'de insanları kimliğinden dolayı ötekileştirmek yok. Hamdolsun burada huzur var, hizmet var, kardeşlik var, birlik ve beraberlik var. Belediyemiz gece gündüz demeden sizler için çalışmaya devam ediyor. Kentsel dönüşüm projelerinde hamdolsun önemli mesafeler aldık. Son on yılda altmış bin konutu yeniledik. Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm projesini burada gerçekleştiriyoruz. İstanbul'un ilk ve en büyük millet bahçelerinden olan on beş Temmuz Millet Bahçesi hizmete girdi. Ben de seni çok seviyorum. Türkiye'nin en büyüklerinden olacak ikinci Millet Bahçesi'nin çalışmaları devam ediyor. Deprem bölgesinde de Esenler'in önemli çalışmaları olduğunu biliyorum. Birileri sırf bekledikleri sonuç çıkmadı diye depremzedelerimizi kapı dışarı ederken biz hiçbir ayrım yapmadan afetzedelerimize sahip çıkıyoruz. Geçen hafta deprem bölgesindeki beş ilimizi tekrar ziyaret ettim. Toplam yüz yetmiş beş bin deprem konutunun inşa sürecini böylece başlatmış olduk. İnşallah Ekim Kasım'dan itibaren konutlarımızın teslimatına başlıyoruz. Allah'ın izniyle hiçbir kardeşimizi muhannete muhtaç eylemeyeceğiz. Hele hele C H P zihniyetinin insafına bu insanlarımızı terk etmeyeceğiz.
Öyle bir muvazeneyi yitirdiler ki önlerine kim gelirse hakaret ediyorlar. İktidara gelmek, koltuklarını korumak uğruna tüm değerlerini çiğnediler, her türlü rezilliği sahnelediler. Bölücü örgütün uzantılarından tutun da FETÖ'cü hainlere kadar herkes de kapalı kapılar ardında pazarlık yaptılar. İşte toplam oyları yüzde biri zor bulan üç tane dört tane partiyle ne yaptılar? Onlara kırk tane milletvekilliği verdiler. E şimdi pazartesi günü ne olacak? Savaş alanına dönecek. Niye? Ya senin bu kadar milletvekili varken sen kırk tane milletvekilini güya hesap uzmanısın. Nasıl oldu da bu partilere verdin? E bunun hesabını soracaklar. E bizim böyle bir derdimiz var mı? Yok. Biz meydanlar ne diyorsa onu yaptık, onu yapıyoruz. Bunlar hapisteki canileri dışarı salmaktan, kamudan atılan FETÖ'cülerin tekrar doldurulmasına varıncaya kadar her türlü sözü verdiler. İşte ne diyor? Eğer Selo'yu bırakmak istiyorsan oyu bana vereceksiniz diyor. Öyle mi? Kim bu Selo? Diyarbakır'da benim elli bir Kürt kardeşimi ölümüne neden olan bir teröristtir. Şimdi benim Kürt kardeşlerim bu Kılıçdaroğlu'na inşallah pazar günü gereken dersi verecek mi? Ben size inanıyorum. Size güveniyorum. Çünkü bu ihanettir. Tüm bunlar kendilerine hatırlatılınca da bu sefer işi pişkinliğe, hakarete, hatta doğrudan fiziki müdahaleye götürdüler. Her şeyi yaptılar. Ama bir kez olsun yerli ve milli bir tavır takınamadılar. Şimdi isterseniz bunların kimlerle ne işler çevirdiğini bir hatırlayalım.
Kılıçdaroğlu tarihsel fırsattır. Kılıçdaroğlu'na destek A K P ve M H P'nin çökertilmesi açısından doğru bir tercihtir. Bu şekilde Kılıçdaroğlu'na oyumuzu vermeliyiz.
Bu vesileyle herkese çağrım, A K P M H P zihniyetini sandıkta bitirmek. Bu seçim herhangi bir seçim değil. Bu tarihi fırsatın çok iyi değerlendirilmesidir.
Kullanacağımız oyumuz Kemal Kılıçdaroğlu.
Kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyunun da bunların deklare edilmesi gerekir.
H D P on bir maddelik talep belgesi yayınladı.
Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılmasını istiyor.
Bir Kürdistan gerçeği olacak.
Baştan yapanın heykelini dikeceğiz, heykelini.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Ekrem Dilek İmamoğlu çifti Van mitinginde C H P ve H D P bayraklarıyla dolu alanı selamladı. Dilek İmamoğlu zafer işareti yaptı. Kalabalık da İmamoğlu çiftine Selo'ya özgürlük sloganıyla yanıt verdi.
Suriye'de elde edilen statü Türkiye'de de elde edilecektir.
Yerel yönetim şartları var. Bunların olduğu gibi kabul edilmesini istiyoruz.
Türkiye coğrafyası yirmi veya yirmi beş bölge yönetimine ayrılabiliyor.
Yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
H D P'nin başarı Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir.
Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını bile H D P sağladı.
Biz masada oturup yüz yıllık cumhuriyeti değiştireceğiz. Size oy vereceğiz. Şunu yapmayın etmeyin. Herkes haddini bilecek.
H D P ve P K K size oy verdi. Şu an koltuklarınızda H D P'nin oylarıyla oturacaksınız.
Siz Mustafa Kemal'in askeri değil generali olsanız ve ne yazar? İç sürüleri, iç sürüleri, iç sürüleri.
Sırtımızı Y P G'ye,
Ey C H P! Bak ne diyor bak. C H P'yi kuran Gazi Mustafa Kemal değil mi? Askeri olsanız ne yazar? İt sürüleri, it sürüleri, it sürüleri diyor. Ey Kılıçdaroğlu.
Kardeşlerimizin oylarına talibi S K K'lıdırlar. Hiç fark etmez.
Böyle bir ortamda tabii altılı masaya bilgi oldu. Millet İttifakı A K P, M H P iktidarına karşı bir umut da yarattı. Millet İttifakı umut da yarattı.
Her türlü desteği vereceğiz. Onlarla biriz, beraberiz.
Güçlü bir mücadele yürütülürse kesinlikle iktidar yıkılacaktır. Temelde de bu seçimlerin böyle bir anlamı var. Bu mücadelenin dediğim gibi önemli bir parçasıdır.
P K K'dan Kılıçdaroğlu'na açık destek. Daha ne olacak?
A K P, M H P faşizmini Mücadele edeceğiz.
Daha ne olacak? Bay Bay Kemal, sen bu teröristlerle berabersin. Benim milletim bu teröristlerle beraber olana eyvallah etmez.
Ordusu sahadadır zaten, Afrin'de, şurada, burada, nerede. Şimdi bir fırsat gelmiştir. Bu gerçekten bunu sandıkta yenebilirsek.
Evet.
Bütün
Aylardır yapılan açıklamalar bunlar. Bunun dışında daha pek çok destek beyanı var. Bölücü örgütün paçavralarının yaptığı aleni destek çağrısı var. Ama ne C H P Genel Başkanı'ndan ne de yönetiminden çıkıp bunlarla ilgili hiçbir ciddiyet yok. Ciddiye alınır yan yok. İşte Kandil talimatı Bay Bay Kemal nereden alıyor? Kandil'den alıyor.
Bu teröristlerden alıyor. Öyleyse pazar günü Kandil'den talimat alan Bay Bay Kemal'e ne diyoruz? Yol veriyor muyuz? Emekli ediyor muyuz? Ben size inanıyorum.